Karmaşık politik savaşları, unutulmaz karakterleri ve acımasız muharebeleriyle Westeros dünyası yıllardır hayranlarını büyülüyor. Game of Thrones'un zengin evreni bu kez Kingsroad sayesinde mobil bir RPG macerası olarak karşımıza çıkıyor. Netmarble tarafından geliştirilen oyun aslında hem mobil hem de PC sürümleriyle çıkacak ama mobil öncelikli bir yaklaşım olduğunu söyleyebiliriz. Peki oyundan tam olarak neler beklememiz lazım, neler beklemememiz lazım? Konu Game of Thrones olunca insanın kanı kaynıyor açıkçası. Bu yüzden biz de hızla kapalı beta testine katıldık ve sizlerle ilk deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Gelin şimdi Kingsroad o beklediğimiz büyük Game of Thrones deneyimini sunabilecek mi? Hep beraber yakından bir göz atalım. Game of Thrones Kingsroad her şeyden önce dünya tasarımıyla etkileyici bir başlangıç yapıyor. Son derece kapsamlı karakter oluşturma ekranı sayesinde kendi Westeros kahramanımızı yaratıyoruz ve hızlı bir şekilde hikayeye başlıyoruz. Ortamlar geniş, canlı ve ayrıntılarla dikkatlice işlenmiş. İster King's Landing'deki kalabalık bir pazarda yürüyün, ister duvarın ötesindeki buzlu vahşi doğada gezin. Dünya büyüleyici ve içine çeken bir his yaratıyor.
Worth a look. Could be someone there.
Ortamların ayrıntısına gösterilen özen olağanüstü. Oyun çevreyi yaşayan bir dünya gibi hissettirmekte başarılı. NPC'ler günlük rutinlerini sürdürüyor, şehirler hareketli ve kaleler geniş. Dinamik hava durumu sistemi ve gece gündüz döngüsü keşiflerinizi her seferinde benzersiz kılıyor. Bu gerçekten keşfetmek isteyeceğiniz bir dünya. Her zaman keşfedecek yeni bir şeyler bulabiliyorsunuz. Kingsroad mekanikleriyle hayranların beklediği aksiyonu sunmaktan çekinmiyor. Özellikle savaş sistemine entegre edilen manuel kontroller keyif verici. Oyuncular her biri kendine özgü yetenekler ve oyun tarzı sunan 3 farklı sınıftan birini seçebiliyor. Bunlar sırasıyla kılıç ustası, okçu ve suikastçı. İster yakın dövüşte kılıçla savunmayı tercih edin, ister yay kullanarak düşmanları avlamayı. Çeşitlilik anlamında tatmin edici bir deneyim sunuyor Kingsroad. Aksiyonun kendisi ise akıcı ve keyifli. Saldırıları birleştirmek ve özel yetenekleri kullanmak oldukça ödüllendirici ve hissiyat son derece şiddetli. Zamanlamalı bir vuruş yaparken ya da gelen bir saldırıdan kaçarken tatmin oluyorsunuz. Yine de üzerinde bolca çalışılması gereken noktalar var. Özellikle büyük çaplı çatışmalarda kontrollere yönelik teknik hatalar var ve bunlar giderilmediği takdirde pek çok oyuncunun canını sıkacağına eminim. Ama henüz kapalı beta olduğu için bunlara şimdilik çok fazla değinmek istemiyorum. Kapalı beta sürümü sadece aksiyonu tanıtmakta kalmıyor, aynı zamanda etkileyici bir anlatı da sunuyor. Dizinin 4. sezon bitimiyle başlayan Kingsroad taze hikayeler keşfediyor ve yeni karakterler tanıtıyor. Elbette Jon Snow, Tyrion Lannister ve Daenerys Targaryen gibi tanıdık yüzlerle etkileşim kurmanıza da olanak tanıyor. İlk izlenimlerim hikayenin ilgi çekici olduğunu gösteriyor ancak oyuncuların en fazla bağ kuracağı şey muhtemelen kişisel yolculukları olacak. Özelleştirilebilir bir karakter olarak hikayenizi şekillendiren önemli kararlar verebiliyorsunuz ki bu da RPG severler için harika bir özellik. Ancak hikaye sanki biraz daha sıkı işlenmeliymiş gibi bir hissiyat almadım da değil. Çünkü bazı bölümler Game of Thrones dünyasından ziyade klasik fantazi anlatıları gibi geliyor. Yine de oyuna özgü karakterler anlatıyı Zenginleştirirken hikayeyi de daha eğlenceli hale getiriyor. Öte yandan Kingsroad'un görsel kalitesi bir yandan hayal kırıklığı yaratırken diğer yandan oyuncuyu etkilemeyi başarıyor. Karakter modelleri iyi tasarlanmış ve ortamlar zengin, dikkatlice işlenmiş. Westeros'un özünü yansıtmak için özenle çalışıldığı her halinden belli. Oyun Game of Thrones dünyasının görkemini oldukça iyi bir şekilde yeniden yaratıyor. Duvarın karla kaplı zirvelerinden King's Landing'in güneşli sokaklarına kadar. Ancak ilk andan itibaren bunun bir mobil oyun olduğunu hissediyorsunuz. Sanki telefonumu büyük ekrana yansıtmış ve klavyeyle mouse bağlamışım gibi. Yine de Kingsroad'un detay seviyesi mobil bir RPG için fazlasıyla etkileyici diyebilirim. Ama bu oyundan bir Assassin's Creed Valhalla seviyesi bekleyenler varsa üzgünüm. Birçok oyunda olduğu gibi Game of Thrones Kingsroad'da da uygulama içi satın almalar yer alıyor ve bu şimdiden oyuncular arasında bazı endişelere yol açtı. Kapalı beta testinde mikro işlem seçeneklerinin ne kadar belirgin olduğunu tam olarak görmek mümkün olmadı, ancak ilerleme ve oyun içi öğeler için yapılan satın alımlar dikkat çekiciydi. Tam sürümde olması muhtemel pay to win mekaniklerinin boyutu hakkında endişe verici bazı soru işaretleri var ne yazık ki kafamda. Netmarble oyunun çok fazla içerik sunacağı ve mikro işlem sisteminin zorlayıcı olmayacağı konusunda oyuncuları temin ediyor. Yine de tam sürüm çıktığında bu konuyu daha yakından takip etmek gerekecek. Game of Thrones Kingsroad büyük bir potansiyele sahip ama eksiklikleri de olan bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Dünya tasarımı harika, savaşlar eğlenceli, hikaye ise Game of Thrones evreninin özünü yansıtma potansiyeline sahip. Ancak savaş mekanikleri ve bazı anlatı unsurları bir şeylerin eksik olduğu hissini uyandırıyor. Mikro işlem sistemi de bir diğer potansiyel tartışma konusu olabilir. Yine de Game of Thrones hayranları ve RPG severler için ufukta heyecan verici bir deneyim görünüyor diyebilirim. Game of Thrones Kingsroad izlenimlerimiz bu şekilde. Kapalı beta testinden sonra elbette tam sürüm incelemesi de mutlaka gelecek. Siz oyunla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar IGN'le kalın.
It almost feels peaceful from up here, doesn't it? I know how it feels.
I'm not sure you do.